Herkes merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir videomuza karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne video çekeceğim arkadaşlar? Tabii ki şarkı söyleyeceğim arkadaşlar. Ne şarkısı? Hemen ateşe düştüm bak şarkısında tarafında bir şarkı söyleyeceğim arkadaşlar. Bakalım şarkıyı bilecek misiniz? Eğer bilemezsiniz ya da güzel bir like alalım seslerden. Lütfen aşağı kısmına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen tutmadan hemen Instagram'da takip edebilirsiniz. O da Instagram'da Atalay Kalpan .7'den orada bakabilirsiniz. Kanalımıza abonemize açın ve bildirimini açın. Bildirim video gelecektir. Hemen TikTok'tan bakabilirsiniz. O da TikTok'ta aktifim şu anda. Orada bakabilirsiniz. Hemen şarkı söylüyorum arkadaşlar. Kaç bedende beni aradı. Bu kalp sadece seni aradı. Gece ağlamadı, inanıp ağladı, durmadı. Başını göğsüne koyup bir gün uyanmadı. Ah, ateş düştüm bak, elden uzak, açtı bu kahroldu. Ateş düştüm ah, elden uzak, aşkı bana tutar, mahvoldu. Yanarım, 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 kendime yanarım. Koca bir ömrü eline nasıl bırakırım?
Atarım, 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 içine atarım. Kime beni düşünmesi, düştüğün gibi kalkın. Ah, ateşe düştüm bak, evden uzak, aşk aman olsa, ateşe düştüm bak, evden uzak, aşk bulmazsa mahvoldum. Arkadaşlar bu kadar da izlediğiniz çok çok teşekkür ediyorum. Mutlu seviyorsanız güzel bir like gelirse benim için değerli bir videom arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abonem şu an ilerliyor. Mükemmel ilerliyor. Benim için yaparsanız çok çok teşekkür ediyorum. Eline sağlık. Seni çok seviyorum. Görüşürüz. Bye arkadaşlar.